Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ablamdan gelen doğum günü hediyesini açacağız. Öyleyse uzatmadan hemen videomuza geçelim. Böyle salladığımızda içinden parça parça sesler geliyor sanki birleştirecekmişiz gibi. Bu arada ben de sizlerle birlikte açıyorum. İçinde ne olduğunu bilmiyorum ve çok meraklıyım. 3, 2, Aa. Şimdi bakalım. Umarım tahmin ettiğimdir. Böyle. Sanırım 3D Galaxy. Ben bunları çok seviyorum. Hangi renk gelecek çok merak ettim. Olamaz. Çok güzel. Böyle içinde birleştireceğimiz böyle tahta parçaları çıktı. Galiba bunları birleştireceğiz. Umarım kutuda yazıyordur. Yazmıyormuş. Neyse birleştirelim bunları. Böyle durması gerekiyor. Pil var mı ki? Aa, şunu açmamız gerekiyor. Açtık. Aa, çok güzel. Aa, renk değiştiriyor. Bunu buraya koyacakmışız. Böyle bir aparatı var. Çok güzel değil mi? Bunu videolarımda bol bol göreceksiniz. Tam başucumda duracak. Çok güzel, çok beğendim. Çok güzel gözüküyor. Ablamı da buradan çok sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Arkadaşlar videom bu kadardı. Bu da böyle. Karanlıkta da göstereceğim size. Videoma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.